Sırat Köprüsü hadislerde çokça ifade edilen, Hazreti Peygamber'in üstünde geçiş olacağını ifade ettiği bir köprü. Köprü derken aklınıza köprü gelmesin. Yani mevcut olan köprüler gelmesin. O gidişi, yükselişi yani bin yıl, belki ışık hızıyla bin yıl, ortası bin yıl, zirvesi yani tırmanışı bin yıl süren bir köprü. Altında cehennem var. Cisrun vudi'a ala kari cehennem diye ifade edilir. Cehennemin iki ucuna konmuş, konmuş ve altında ateş olan bir yer. Köprü kıldan ince, kılıçtan keskin demiş eskiler, şairler şiirlerinde, naatlarında. Bir nefeste geçişim, geçmeyi isterim diyor. Bazı insanlar hakikaten bir, bir nebzede bir anda Sırat Köprüsü'nü geçecekler. Ama geçmeden önce insanlara denecek ki Sırat Köprüsü'ne girme zamanı geldi. Ayağa kalkın ve köprüye doğru yürüyün. Milyarlarca insan, trilyonca insan köprüye doğru yürümeye başlayacak. Bir kısmı çok kolay geçecek oradan. Köprüden çok kolay geçecek. Herkesin, herkesin geçişi bir olmayacak. İnsanlar var, köprüye girdiklerinde sallanmaya başlayacaklar. Düşecekler, düştü düşecek haldeyken emekleyecekler. Belki sürünerek köprüyü geçmeye çalışacaklar düşmemek için. Düşünün böyle binlerce metre yüksekte, binlerce kilometre yüksekte veya bir köprü düşününüz. Altında cehennem her tarafı kuşatmış ve siz oradan geçiyorsunuz. Bazı insanlar oradan ışık hızıyla geçecekler. Hani eskiden e, bunu anlatmak için Kur'an diyor ki işte bir deve hızıyla ve şimşek gibi insanın algılayabileceği bir alemden bahsediyor. Eskiden böyle anlaşılabilirdi hız, ancak işte şimşek hızı diye ifade edilirdi. O hızla geçecekler bir kısım insanlar. Maksuda erecekler, yani köprünün diğer tarafına rahatça ulaşacaklar. Hani otobanlar olur böyle şehirler arası yollarda, Ankara İstanbul otobanı gibi çok rahat geçersiniz. dört beş araba bir, an, bir anda yan yandan geçebiliyor. Bazılarına böyle otoban gibi olacak. Yollar rahat geçecekler. Kollarını ellerini sallaya sallaya köprüyü geçecekler. Hem kısa bir süre içinde hem de hiç bir risk taşımadan. Bazıları sallanacaklar böyle. Rüzgarın öndeki yaprak misali bir sağa bir sola yalpa yapacaklar. Bazıları göz kapatıp açıncaya kadar bir anda o köprüden geçecekler. Rüzgar gibi geçenler var. Düşerek çengellere, etrafında çengeller var o köprünün bir taraflarında. Bazı insanlar o çengellere takılacak.
Ve o çengellere takılmış halde aşağıya doğru fırlayacak, düşecek. Kimse ona yardım edemeyecek. Çünkü iki köprü var, iki, iki sırat var. İkinci sıratı da söyleyeceğim. İkisinin fonksiyonu ayrı. Biri özellikle birçok insan geçebilecek belki birincisinden ama ikincisine çok insan takılacak. Peki bu köprüden, bu köprülerin, köprünün herhangi bir özelliği var mı? Sırat Köprüsü'nde duraklar var mı daha doğrusu? Duraklar var mı? Orada değişik duraklar vardır. O duraklardan geçilmeden efendim maksuda ermek mümkün olmayacak. Herkes kendi haliyle meşgul. Herkes kendi halinin endişesi içinde, korkusu içindedir. Bazıları rahattır, endişesi yok. Peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla beraber yürüyecek o Sırat Köprüsü'nde. Bazıları ise düşecek, kalkacak, korku içinde, endişe içindedir. Birinci durakta durdurulacaksınız. Durdurulacağız birinci durakta. Bize sorulacak soru tıpkı mezardaki soru gibi bir soru. Denecek ki imanınız var mı? Neye iman ediyordunuz? Ben kendime iman ediyordum. Nefsime, şeytanın maskarası olmuştum. Şeytana iman ediyorum. Bedelini ödeyeceksin, geçin, geçemezsin sen, aşağı indirin bunu diyecekler. Diğer, diğerlerine girmeden birinci basamakta aşağı doğru inecek. Bazı insanlar diyecekler ki ben Allah'a iman ederdim, peygamberlere iman ederdim, ahirete, mahşere, bu köprüye iman ederdim. Köprünün varlığına iman ederdim. Geç yürü diyecekler ikinci köprüye, ikinci durağa. İkinci durakta en önemli ibadet olan namaz ibadetinden sorgulanacağız. Namaz kılıyor musun? Namaz kılıyor muydu? Yani beş vakit namazını kılıyor muydun, kılmıyor muydun? Namaza inanıyor muydun, inanmıyor muydun? Adam gösterecek, benim alnıma bak. Bu, bu alın secdeye çok vardı diyecek. Meleklerin elinde rapor var zaten, biliyor. Herkesi biliyorlar. Geç diyecekler, kurtardın. Bir mezar kazıcı, mezarları düzelten bir mezar kazıcı, görevi mezar kazımak, mezarları düzeltmek. Diyor ki bir gün bir mezar kazdım, Safvan bin Süleyman. Bir mezar kazdım diyor, bir kafatası elime geldi. Bütün vücut çürümüş kafatası sağlam. Sadece bir şey dikkatimi çekti diyor mezarda. Kabristanda, yani mezarları düzelten bir görevli yani. Mezar soyguncusu değil yani. Baktım o kafatasının alın tarafında derin bir iz var. Secde izi.
Meğer bu mezarın sahibi, bu kafatasının sahibi çokça ibadet eden bir adammış. Merak ettim ve bu mezarın sahibini inceledim. Araştırdım diyor. Merakımdan dolayı araştırdım. Dediler ki o mezar Safvan bin Süleym'in mezarıdır. Yıllar önce vefat etti. Safvan bin Süleym'in hayatını merak ettim, inceledim. Tasavvuf büyüklerinden bir büyük. Baktım ki gece gündüz Allah'a secde edermiş. Öyle secde etmiş ki o secde alnına, kemiğine işlemiş. Şimdi sorgu şu, soru şu. Allah böyle bir alnı yakar mı? Hatta Müslüman ateşe atıldığında, iman eden insanlar ateşe atıldıklarında ateş bütün vücutlarını yiyecek, bir yer hariç ateş dokunmayacak oraya. Neresidir orası? Burası, alın. Allah benim için secde etmiş olan kulumun secde mekanını yakmam. Günahlarından dolayı yansa bile orası kudretime ve azametine eğildiği için yakmayacağım demiştir. Üçüncü durakta zekat verdin mi diye sorgulanacak insanlar, sorguya çekilecekler. Zekatını veren rahatlayacak, geçecek. Dördüncü durakta oruçtan, işte bugünkü o oruçtan sorguya çekililecek. Denecek ki orucunu tutmuş muydun? Gel bakayım. Hiçbir mazeretim yok, ilaç almıyorum, sağlığım yerinde ama tutmadım. Tutmamanın bir bedeli var. İnanmadım, onun on bedeli var, yirmi bedeli var. Şunu hemen söyleyeyim şu anda bizi dinleyen e, izleyicilerimize. Bir ibadeti yapamayabilirsiniz. Bir haramı işlemiş olabilirsiniz. Hepimiz için geçerli bu. Ama haram olduğunu bilip, bilmek veya ibadete inanarak yapmış olmak güzel bir şey. Sakın ama sakın o ibadeti inkar etmeyin. Sakın ama sakın namazı inkar etmeyin. Sakın ama sakın içki niye sakıncalı olsun canım? Niye haram olsun? İçersin ayrı şey. Allah seni affetsin. Tövbe edersin, Allah'la senin aranda. Ama onun yasaklılığını inkar farklı bir şey. O, o ne oluyor biliyor musunuz? Allah'ın koyduğu kuralı tanımıyorum diyorsun. Allah'ım sen boşuna koymuşsun bunu buraya diyoruz. Anlamı bu. Onun için şirktir. Bakın yapmamak şirk değil, inkar etmek şirktir. Arada bir farkı var. Beşinci durakta hactan sorguya çekilecekler. Çekileceğiz hepimiz. Altıncı durakta kul hakkı, anne baba hakkı ve akraba bağlarından sorguya çekilecek insanlar. Akrabalık bağların var mı? Yardım ettin mi? Elini kaldırdın mı? Yükün altına girdin mi? Taşın altına elini soktun mu? Akrabanı sordun mu? Sorguladın mı? Yedinci durakta gusül abdesti alıp almadıklarından sorguya çekileceksin. Bazı insanlar var ki yıkanması gerekirken erteliyor ve hiç yıkanmıyor. Yıkanmaya inanmıyor. O son derece tehlikeli. Orada Sırat Köprüsü'nde elbette ki bu sorgulanacaktır. Evet, devam ediyor edelim arkadaşlar.
Bütün o ibadetler, efendim bütün bu taatlar hepsi tek tek kul taraf, Allah tarafından, kul e, tarafından Allah Allah'ın melekleri soracak. Kul efendim bundan sorgulanacak. O yedi durağın hepsinden geçmiş oldu ve bitirmiş oldu. Ama bazı Müslümanlar ikinci köprüye girecekler. Birinci geçtiniz. İkinci köprü çok daha ciddi ve çok daha çok daha tehlikeli bir köprü ki orada kısaslar uygulanacak, kul hakları devreye girecek. Kısas nedir? Dövdün adamı, sövdün, tokat attın, insafsızca sürdün, efendim yerlere yatırdın adamı, adamı öldürdün veya orada kısaslar uygulanacak. Gel bakayım. Hazreti Peygamber Bedir Harbi'nden önce sahabeden birinin göğsüne değdi diye kısas uygulatmadı mı kendine? Elindeki Peygamberimiz harp, harp öncesinde harbin nizamını düzeltirken elindeki kırbaçla e, karnı öne doğru çıkmış bir adım öndeki sahabinin karnına dokundu. Şöyle biraz Sevad bin Gaziye, sahabenin adı Sevad. Sevad biraz ileri doğru git dedi, biraz geriye doğru git dedi. Sevad gitti ama şöyle dedi, ya Resulallah beni incittin dedi. Beni incittin dedi. Allah'ın Nebisi'nin incitme niyeti yoktu. Resulullah dedi ki gel o zaman kısas al benden. Bedir Harbi'nin öncesi Sevad bin Gaziye, olur ya Resulallah ama benim karnım açık dedi. Gömleği sıyrılmış, benim karnım açık, senin de karnın açık olsa ben kısasımı alırım deyince Resulullah mübarek göğsünden, mübarek karnından gömleğini sıyırdı. Sevad bin Gaziye Resulullah'ın karnını görünce fırladı ve Resulullah'ı tuttu ve ağlamaya başladı. Canım sana feda olsun. Hayatım sana feda olsun. Sana kurban olayım. Ben sana dokunabilir miyim? Arzu ettim ki belki ölürsem bu savaşta en son dokunduğum yer senin karnın olsun, karnın olsun diye dokundum ona ve öptüm diye Resulullah'a sarıldı. Sevadı zorla peygamberden ayırdılar. Demek ki kısas peygamber dahi kendine kısas uygulatmıştır. Arkadaşlar. İkincisi Araf'ta kalınacak orada. Araf. Araf nedir? Cehenneme girmedi, cennete de hak etmedi. Cehennemlik işi yok, cennete de girecek gücü yok. İşte daha çok Araf'ta bekletilenler, cennetle cehennem arasında bekletilen kişiler kimlerdir? Onlar e, kul hakkı yiyenlerdir. Orada kul hakları konuşulacak. Alacaklısın ondan. Sana küfür etti, sana hakaret etti. Geldi senin arabana çarptı, sonra çarpmamış gibi çekti gitti. Bulamadılar. Ahirette dosya öne gelecek. Gel bakalım denecek. Sen niçin bu işi yaptın? Niçin bu yanlışı yaptın? Niçin bu kula zulmettin denecek, ortaya konacak.
İşte Araf'ta bekleyenlerden birilerinin bunlar olduğu yorumu vardır. Ama netice itibariyle kul hakları incelenmeden, ortaya konmadan efendim geçilemeyecek. Köprüden geçerken Sırat Köprüsü'nden bazı günahkarlar diyecekler ki Ya Rabbi bize müsaade et. Dünya hayatındayken namaz kılmadık, eğilmedik. Burada bari namaz kılalım. Belki bizi affedersin. Hadi secde edin diyecek melekler onlara. Secde edin bile belki Allah sizi affeder. Hareket edecekler ama eğilemeyecekler. Çünkü boyunlarından aşağıya kadar vücutları kas katı kesilecek. Beton gibi sanki. Hiç hareket edemeyecekler. Denecek ki onlara dünyadayken siz secdeyi ıskaladınız. Allah için eğilmediniz. Eğilmeyi bile çok gördünüz. Allah'la yarışmaya çalıştınız. Allah'ın emirlerini yok etmeye, yok saymaya gayret ettiniz. Şimdi size müsaade yok, secde edemezsiniz diyecek. Secde etmeye çalışsalar dahi secde edemeyecekler. Ne müthiş bir darbe bu ya Rab. Ne müthiş bir darbe bu. Secdeye bile müsaade yok. O gün herkes susacak. Ancak peygamberler konuşacak ve melekler konuşacak. Öyle diyor peygamber, cehennemin, cehennemin ortasına kurulan sıratın ilk üzerinden geçen ben olacağım. Şimdi bizim gibi Müslümanlar, günahkar Müslümanlar sıratın önüne geleceğiz. Ortaya doğru gelince sırat başlayacak oynamaya. Amelimize göre muamele ediyor Sırat Köprüsü. Adamına göre muamele ediyor. Bağıracağız, diyeceğiz ki Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diyeceğiz. Sonra aklımıza Resulullah gelecek, şefaatini istemek için. Allah'ın peygamberi neredesin diyeceğiz. Denir ki Hazreti Peygamber ümmeti sırattan geçemeyince bazı günahkarlar Hazreti Peygamber sırata doğru yürüyecek. Şefaat etmek için. Cebrail diyecek, Muhammed nereye gidiyorsun? Baksana ateşe düşüyorlar. Baksana secde edenler, ruku edenler, Allah için namaz kılanlar, iyilik edenler ateşe düşüyorlar diyecek. Cebrail diyecek ya Muhammed müsaade gelsin de öyle yürü. Allah'ın nebisi denir ki sıratın ortasına kadar yürüyecek. Diyecek ya Rab ümmetle merhamet eyle. Ben onların peygamberiyim. Bana iman ettiler. Beni tanıdılar, beni bildiler. Ya Rabbi müsaade et diye söyleyeceğim. Denecek ki Muhammed söyle. Diyecek ki Hazreti Peygamber burada namaz kılanlar var. Kul hakkını